Herkese merhabalar, ben Ömer Akdağ. Yanımda Onur Kaya var.
Merhabalar.
Monster Notebook sponsorluğunda hazırladığımız iki bin on altının Grafik Canavarları video serisinde bu kez de Deus Ex Mankind'a değinelim istedik. E, oyunun kaydını Monster Tulpar T yedi dokuz nokta bir notebook'tan alıyoruz. E, makinenin içinde i yedi altı bin yedi yüz K işlemci, G T X bin yetmiş, M olmayan bin yetmiş, sekiz gigabayt ve on altı gigabayt D D R dört RAM var. Dolayısıyla, e, yalnızca şey, anti-aliasing'i sekiz x değil iki x kullandık. Onun dışında ne var ne yoksa fullledik. De, diyerekten videoya <laughs> başlayalım o zaman. <laughs> Çok kötü bir giriş oldu ama neyse.
Başla, ba- başlayamadı.
Deus Ex Mankind Divided diyoruz.
Akıcılık.
Human Revolution'ın devamı niteliğinde bir oyun.
Evet, devamı.
Oynamış mıydın Human Revolution?
Oynadım. Yani Human Revolution ne zaman desek, daha doğrusu Human Revolution iki bin on birde çıkan on numara dört oyundan bir tanesiydi benim için. Witcher iki, Skyrim, Arkham City ve Human Revolution gerçekten inanılmaz bir yıldı. Onun gibi bir yıl bir daha gelmedi. O yüzden hani o yılın o yılın bende yarattığı heyecanın devamıydı bu sene Mankind Divided.
beş yıllık bir nostaljiye bağladım şu an.
Çok hevesle bekliyordum. Hala oynayıp bitiremedim ne yazık ki.
E, beklediğini buldun mu peki oynadığın kadarıyla?
Öyle bir beklediğimi buldum mu? Oynadığım kadarıyla e, beklediğimi buldum. Zaten e, ben oyundan şunu bekliyordum.
Heh, ben de onu soracaktım. Ne bekliyordun da ne buldun?
Çok çok hani ya Rönesans teması zaten hani bir neo Rönesans teması diyeyim. İlk oyunda çok bariz bir şekilde vardı. Bu oyunda çok daha geliştirilecekti. İlk oyunda şöyle bir durum vardı. Oyunun barındırdığı tasarım elementleri şey durmuyordu. Hani oyuncu için yapılmış gibi durmuyordu. Çünkü şöyle bir şey vardır. Ben bunu söylediğimde birçok kişi bana katılacaktır eminim. Oynadığın oyunların çoğunda hani abi burası benim için tasarlanmış diyorsun.
Evet.
Bu silah, bu büyü, bu ıvır zıvır benim oynamam için tasarlanmış diyorsun yani görsel olarak hani işlev olarak değil.
Yani <laughs> anlatmak istediğini tam anlamadım ya.
Ya anlatmak istediğim ya, ya mesela şey söyleyeyim sana.
Öyle, öyle zaten.
Titanfall ikide bir tane silah var. Sniper tüfeği.
Hmm.
Üzerinde dürbünü yok ve çift ateş ediyor. Yani Titanfall ikinin tabi birazcık daha Deus Ex Mankind Divided gibi oyunlara göre daha uzak, uzak bir daha uzak bir gelecekte geçmesinden kaynaklı olabilir ama öyle bir sniper tüfeğinin hiç yani gerçekçi değil, sadece zevk için, hani oyuncu zevk alsın diye yapılmış bir tüfekti.
Ha. Ha, kurgusuna uygun şekilde power-up'lar, silahlar falan ben Deus Ex'te demek istedim.
Ha, yani o yani Deus Ex'teki tasarım, özellikle silah tasarımları, mesela ilk oyunda bir revolver vardı. Yandan kırmalıydı. Kırmalı yani çifteler olur ya, çifte.
Hı, evet.
Sawed-off shotgun dediğimiz hani aşağı doğru kırıyorsun. Revolver'ı yana doğru kırıyordun şu şekilde. Şöyle kırıp yükleyip tekrar dolduruyordun.
<laughs> İlginçmiş.
Yani öyle ilginç ve hani bunu diyorsun. Bunun bir albenisi var. Gerçek hayatta böyle bir revolver yapmışlardır ya da yapmayı düşünmüşlerdir. Belki ileride yaparlar diyorsun. O derecede hani çok Tasarımına emek giden bir oyundu. Hiç yani gerçekten yaşayan, hissettiren dünyalardan hep bahsederiz. Bu açık dünya olmadığı halde.
Senin bir e, bayağı bir duygusal bağın var çünkü Mankind Divided'dan bahsedeceğiz oğlum.
Evet ya, duygusal değil.
Human Revolution değil.
Tamam işte ondan bahsedeceğim. Oraya da geleceğim yani. Human Revolution'un bu olayı vardı. Ben bunu çok daha geliştirmesini bekliyordum. Bu açıdan Mankind Divided benim gördüğüm kadarıyla öncekinin üstüne çıkmayı becerdi. Önceki muazzamdı. İşte muazzamın bir tık üstü olmuş sonuçta ama üstüne çıkmayı becermiş yani. Ona hani eminim zaten benim gibi oyunun tasarımını manyağı, manyağı olarak oynayanlar, tasarımına deli olarak oynayan bir arkadaşlar da hemfikirdi bende. Bir iki arkadaş.
Ya iki binlerin başında çıkmış olan Deus Ex zaten inanılmaz bir klasiktir. Kimseye en ufak laf etmez diye tahmin ediyorum. E, ondan sonraki devam oyunları neyse de Human Revolution işte hem o klasiği sevenleri tavlamayı başardı hem modern oyuncuları tavlamayı başardı. Mankind Divided'da onun yaptığı iyi şeyleri daha da iyi yaptı diyebilir miyiz yani?
Evet, daha iyi yaptı. Ya şu, bu sene ama işte buzdan, bundan muzdaribiz. Hep öncekinin yaptığını birazcık daha iyi yapan ama çok da öyle farklı bir şey yapmayan oyunlardan muzdariptik.
Ya benim çok şikayetim yok bu konuda yani sonuçta
Ben, ya benim de şikayetim yok. Şimdi şey oluyor hani
ya zevkle oynamışsındır herhalde.
zevkle oynadım oynayabildiğim yere kadar. Benim hani gördüğüm eleştiriler genelde hikayesinin çok hani şey olmadığı yönündeydi.
Hmm.
Çok dallanıp budaklanamadığı, birazcık ufak kaldığı yönündeydi.
Bir de yine Adam Jensen'ı ana karakter olarak kullanmaları da biraz eleştirildi. Farklı bir karakter daha çok yakışırdı bu oyuna falan gibi.
Açıkçası ben adamın montuna da hastayım, gözlüğüne de hastayım, sakalına da hastayım.
<laughs>
Adam Jensen yani olabilir yani. Hiç hiçbir sıkıntısı yok. Zaten montunu, oyunla ilgili ufak bir bilgi, montunu gerçek bir akronim denen gerçek bir moda hani tasarım şirketine tasarlattırmışlar ve mont gerçekten satılıyor.
Hmm.
Ben bir ara varım yoğumu satıp almayı düşünüyordum ama dört yüz euro olduğunu görünce vazgeçtim.
Evet, evet, evet. <laughs> Ben de onu diyecektim. Erim'le beraber oynarken baktık da öyle <laughs> yok, alınacak gibi değil yani.
Alınacak gibidir. Mont çok güzel ama ya. Ama hiç sıcak tutar gibi de durmuyor ya. İncecik bir şey.
Ya onu şekil için giyeceksin abi.
Şekil için giyeceksin de işte bir o kadar para verdikten sonra ya o gözlüğü artık bir yirmi sene sonra yaparlar ama ben gözüme öyle şey taktırır mıyım?
Ama böyle gözlük böyle gözlük de lazım ya bir taraftan. <laughs>
O kadar da transhümanist değilim arkadaş yani.
Ya taktırmaz mısın şimdi? Kolun daha iyi çalışacak deseler kol taktırmaz mısın bir tane?
Yok, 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 kol taktırmam ben pürist bir insanım.
Tamam. Sen o zaman Mankind Divided'daki tarafını belli etmiş oldun. Ben de tarafımı belli etmiş oldum.
Evet.
Bir gün sibernetik savaş çıkarsa ben direkt...
Yok, ay, hayır ama bak ben şekilci bir insanım. Be- Beyni upgrade yaparım. Dışarıdan böyle çok gözükmeyecek, çok beni robota çevirmeyecek şeyler yaparım. Öyle çaktırmadan.
Oğlum şimdi robot dediğin daha şekil bir şey.
Ben robot olmak istemiyorum ya.
Niye ya yüzünün yan, yan tarafı böyle bir metalik olsa şekil olmaz mıydı?
Yok, istemiyorum öyle.
<laughs> Peki.
Ben yanaklarımdan memnunum, dombik yanaklarımdan.
<laughs>
<laughs> Onun işte gördüğümüz oyun yani tasarım anlamında çok Yine eskisi kadar başarılı, eskisinden daha bile başarılı. Zaten hani şey görüyoruz yani grafiklerde şöyle bir abarma var. Ultra doku kalitesinde inanılmaz detay var. Yani oyuna oyunu oynadığın zamanın yüzde doksan beşinde Ultra ile Very High arasında bir fark fark etmiyorsun. Ama boyut olarak bir fark var. Gerektirdiği V RAM olarak bir fark var. Bu noktada bin yetmişin zaten hani yeterli olduğunu görüyorsun. Hani oyun sana diyor ki altı gigabaytın altında V RAM'le bu oyunu Ultra'da oynamaya kalkma, üzülürsün. Üzerim seni diyor. Ki üzüyor da zaten. Benim ekran kartım dört gigabaytta kaldığı için.
<laughs>
İşte hani ama hani baktığında Very High ve Ultra arasında böyle çok ince hani tahtadaki işlemelerin falan farkları var.
Ki şey yani Erim'in incelemesinden hatırlıyorum. Adam oyunu oynarken ve oyun süresinin yarısı böyle durup böyle etraftaki detayları, göndermeleri falan inceleyerek geçti ki yani şu e, Adam Jensen'ın apartman odasından iki saat boyunca çıkamadığını biliyorum.
Evet.
İşte burada kitap neymiş abi, burada işte cornflakes yemiş falan.
Öyle öyle çok yani hani
Öyle ufak tefek bir sürü detay var ve girebildiğin sürüyle e, şehirde bir sürü oda var.
işte hani o açıdan zaten oyun inanılmaz bir yaşanmışlık veriyor yani. Hani o dünya benim için yaratmamışlar. Sadece ben bu dünyanın oyun haline getirilmiş versiyonun içine girmişim hissiyatı veriyor.
Hmm. Zaten birçok oyunun amaçladığı ama yapamadığı şeydir bu.
Yani birçok oyun çok ufak ince detayları kaçırır o konuda. Deus Ex kaçırmıyor. Yani odasında masada şey yaptığı, tamir ettiği saatler falan filandan şeye, karaktere dair sağa sola bakarak hem ana karakter hem diğer karaktere dair çok fazla ipucu edinmek mümkün.
Hı hı.
Kenara sağa sola saklanmış çok fazla şey var. Mailler olsun, şeyler olsun. Ben şahsen o kadar oturup da uzun bilgisayarda mail okuyamıyorum. O kadar detaylı şey, hikaye detayı var, gerek yok. Ben birazcık da oyunum kesilmesin, akıcı devam edeyim.
Hmm.
O kafada bir insanım ama hani
Ben genelde şey yapıyorum. İkinci kez oynarsam bir oyunu onlara dalıyorum. Dragon Age'de falan hep öyle olmuştur. Yani ilk oynayışımda direkt akıcı bir şekilde oyunun tadını bozmadan oynamaya çalışıyorum. İkinci oynayışımda nerede kitap var, nerede bir tane lore'a dair bir şey var, onları falan o zaman.
ama işte şöyle bir şey de var. Sen çalışan adamsın bir de. İkinci kere oynamaya vakit bulabiliyor musun abi bunu?
Ya abi adamlar koymuş ayrıntı. İster bak, ister bakma yani.
İşte hani koymuşlar o, yani Deus Ex'in bu konudaki başarısı çok muazzam. Yani gerçekten hani ben düşünüyorum acaba Ubisoft Mon-, e, Ubisoft diyorum, Eidos Montreal'deki adamlar tutup da kendi yazışmalarını falan mı koydular araya, sıkıştırdılar mı diye düşünüyorum.
<laughs>
Çünkü çok hani gerçekçi şeyler var. Oyunun genel anlamda şekli böyle. Onun haricinde bir surat animasyonları şeyleri birazcık oyunun genel in-, endüstriyel havasında birazcık robot kaçabiliyor ki burada artık birazcık kelime oyunu, birazcık da oyunu eleştirme olarak alın bunu.
Yani. <laughs> Şey peki ya şimdi baktığın zaman e, ne bileyim BioShock, BioShock e, Dishonored ve Deus Ex'i e, ateş etmeye dayalı olmayan F P S'ler kategorisinde görürsek bu biraz daha ateş etmeye dayalı versiyonu gibi diyebilir miyiz?
As <coughs> Aslında
Power-up'larını, güçlerini falan nispeten az kullanıyorsun ama şu an ya bu biraz da daha oyunun başı olduğu için, açmadığın için de power-up'larını nispeten az kullanıyorsun. Bu oyunda gibi bir izlenim edindim ben.
yok. O gerçekten de oyunun başında arkadaşlar oyunu bitirmememin kurbanı olduk. Benim save'lerden bak girdik oyuna ve ben hani oyunda güçleri alıp da aktif olarak kullanabileceğimiz bir kısmına gelmemiştim.
<laughs>
Oyunun başında çünkü güçleri arızalı olarak başlıyorsunuz.
Ya kurban olduk demiyorum, sonuçta inceleme videosu çekmiyoruz burada.
Prag'a ilk geldiğinde.
Sadece oyundan bahsediyoruz.
Olsun hani daha janjanlı şeyleri göstermek açısından hani öyle gözükmesin. Oyun tam tersine daha ziyade gizliliğe dayalı. Daha doğrusu gizliliğe dayalı olmasa bile hani aksiyon kısmına odaklı olsa bile oyuncuyu istemeden yani gizliliğe yöneltiyor. Mesela Dishonored'da şey var hani iki şiddetle de oynayabilirsin. Milleti biçerek de oynayabilirsin. Gizli de oynayabilirsin ve ikisi arasında hani sana bir avantaj farkı yok.
Hmm.
Bunda var yani. Bu adam bunda adamları bayıltarak daha fazla X P puan alıyorsun. İlk oyunda da böyleydi ve oyunun hani oynanış stilindeki seçim şansını ciddi anlamda baltalıyordu. Bu oyunda da birazcık öyle. Yine milleti bayılttığın zaman daha fazla X P alıyorsun.
Ya burada bir de yine sürekli Erim'in incelemesine gönderme yapıyorum. Bildiklerim çoğunlukla oradan gelme.
Hı hı.
Ee, en çok övdüğü konu abi e, bölüm tasarımları. Yani gizle, gizlenerek ilerleyeyim dediğin zaman bile gidebileceğin bir sürü yol var. Bir sürü e, şekillerde güçlerini kullanıp ona göre gizlilikle gidebilirsin.
Öyle öyle.
Aynı şekilde <clears throat> aksiyon gitmeye kalktığın zaman da yapabileceğin tonla şey var. Her bölüm böyle ince ince işlenmiş, oyuncuya en iyi tecrübeyi sunmak üzere o şekilde yapılmış gibi diyordu.
Evet. Yani şöyle bir şey hani mesela havalandırmadan öyle. Havalan örnek verelim, ben bunu örneklerle açıklayayım artık bu kısmını. Havalandırmada dolaşıyorsun mesela. Belli bir yere çıkman lazım. Yukarı çıkmak için zıplama geliştirmesini, bacak güçlendirmesini alman lazım.
Hmm.
Yoksa yukarıdaki boruya tırmanamıyorsun. Veya kimi yerde yerlerde elektrik akımı var. Elektrik akımından geçmek için E M P kalkanını almış olman lazım. Kimi yerlerde gaz var. Ondan geçmek için akciğer güçlendirmelerini açmış olman lazım vesaire.
Ya atıyorum bir tane kapıda kilit var.
Bu tarz...
İstersen gider onu bilgisayarlardan araştırıp şif araştırıp şifresini bulup girersin.
Hı hı.
İster hacklersin, ister havalandırmalardan bilmem nelerden yol bulursun.
Evet.
Bir sürü seçeneği var yani. Her, herhangi bir çözmeniz gereken bir şeyin o konuda çok başarılı olduğunu söylüyordu kendisi.
O konuda o konuda gerçekten oyun çok başarılı. Dediğim gibi zaten hani tasarım olarak yani işlevsellik olarak da tasarımı işlevselliğe dökmek açısından da çok başarılı.
Ya bir de tabii oyunun sanatsal tasarım yönü var ki o da çok güçlü. Ee, yani bütün o sibernetik uzuvlarımız olsun, o etrafta gördüğün silahlar olsun vesaire olsun. Yani şehrin güzelliğinden ve doluluğunun güzelliğinin ve doluluğunun yanı sıra bir de tasarımsal olarak üst seviye, çok üst seviye bir oyun oldu herhalde.
Öyle. Zaten hani Yeni ge-, ekledikleri güçler falan da çok estetik duruyor ve çok hani şey kullanışlı duruyor. Yani şeyler artık hani kolunda önceden sadece bıçaklar vardı ya da el kıs-, elleri bileklerinden dönüyordu. Bunu yakın dövüş animasyonlarında falan görüyorduk. Artık artı yani alandaki herkesi bayıltan bir ışın eklemişler. Koldaki bıçakları fırlatabiliyoruz. Elden, e, neydi? İsmini unuttum. Tesla coil'di galiba. Bir şeyler hani elektrik. Yine milleti bayıltmak için aynı anda birkaç kişi birden bayıltabilen dartlar, elektrikli dartlar atıyoruz falan.
Ya demin dediklerim şeyden söyledim. <clears throat> İşte Erim'i biraz oynarken izledim. Adam açtı menüyü, bir tane işte uzvunu açtı ve kol mu ne açtı bilmiyorum. Abi abi falan böyle evire çevire bakıyor. Oha adamlar nasıl yapmış ya falan. <laughs> Adam hastası olmuştu yani. Bir saat onlara baktı, ben de adamı sıkılarak izledim.
Hani ya şey gibi Transformers'da mesela biz hep şey diyoruz ya, film değil teknoloji demosu.
Evet.
Yani görsel anlamda hani yani grafiksel anlamda Deus Ex'in bazı tarafları da o kadar teknoloji demosu olmaya yaklaşıyor yani. Ya oyunun öve öve bitiremediğimiz kısmı bu. Çünkü onun haricinde dediğim gibi oyunu bitiremedik. <laughs> Hikayeyi bilmiyoruz, eleştiremiyoruz. O yüzden bizi mazur görün ama genel aldığımız eleştiriler olsun.
Yok dediğim gibi ele-, eleştiri videosu değil ya. Genel olarak bir portre çizmek amacıyla iki bin on altının, e, işte iyi görünen oyunlarına, görsel olarak güçlü oyunlarına şey bir kısa bakış at-, atmak sonuçta bu videonun amacı. O yüzden yapıyoruz yani.
Gerçekten.
Öyleyse söylemek istediğiniz son bir şey varsa alalım.
Söylemek istediğim başka bir şey galiba zannedersem kalmadı. Çünkü oyunun tasarımını öve öve bitiremeyecektik ve öve öve bitiremedik. Daha da devam ederiz yani. Sıkıntı değil ama vaktimiz bitti. O yüzden <laughs>
Öyleyse hoşça kalın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
görüşmek üzere.